Merhaba, ben Ender Yıldız. Bu videomuzda Corsair'ın Carbide serisine ait dört yüz R kasasını ve C X yedi yüz elli güç kaynağını inceleyeceğiz. iki binli yılların başında ürettiği yüksek kaliteli bellekleriyle hayatımıza giren Corsair, son yıllarda ilgi alanını genişleterek artık klavye, mouse, kulaklık, güç kaynağı, soğutma sistemleri, N A N D tabanlı depolama çözümleri gibi birçok farklı ürünü kullanıcılarla buluşturuyor. Videomuza konuk olan ürün ise firmanın Carbide serisine ait dört yüz R kasası ve C X yedi yüz elli güç kaynağı. Micro A T X ve A T X anakartları destekleyen Carbide dört yüz R, dört adet beş yirmi beş inçlik, altı adet de üç buçuk inçlik genişleme yuvası sunuyor. iki adet ön ve bir adet arkada olmak üzere üç adet yüz yirmi milimetrelik fana sahip kasanın ön fanları L E D aydınlatmaya sahip. Anakart üzerindeki sekiz karta kadar genişleme imkanı sunan kasanın boş ağırlığı yedi nokta sekiz kilogram. Toplamda yedi yüz elli watt güç çıkışı sunan C X yedi yüz elli, tek on iki volt hattından altmış iki amper akım sağlayabilmekte. seksen Plus bronz sertifikası ile yüksek verimlilik sunan güç kaynağı yüz yirmi milimetrelik hız kontrolü fanı ile soğutma işlemini gerçekleştiriyor. Aktif P F C gibi güncel koruma tekniklerine destek veren ürün üç yıllık garanti süresine sahip. Corsair'ın farklı seriler altında değişik özelliklerin ön plana çıkartıldığı kasa modelleri mevcut. Carbide ailesine baktığımızda ise bu aileye mensup olan kasaların daha çok giriş seviyesi ve orta seviyeye yönelik kasalar olduğunu görüyoruz. İncelememize konuk olan dört yüz R modeli Carbide ailesinin tasarımsal çizgilerini korumanın yanı sıra uygun fiyatlı bir alternatif olarak karşımıza çıkıyor. Kasanın ön yüzeyine baktığımızda dört yüz R'nin sade hatlara sahip olduğunu görüyoruz. Ön tarafın üst bölümünde güç düğmesi, U S B üç sıfır bağlantıları, kulaklık mikrofon girişleri, altı pinlik Firewire bağlantısına ek olarak reset düğmesi ve fanların ledini açıp kapamaya yarayan düğme bu bölümde yer alıyor. Bu bölümün hemen altında dört adet beş yirmi beş inçlik genişleme bağlantıları dikkatimizi çekmekte. Kasanın hava alabilmesi adına bu bölümler delikli metal ızgara ve içerisinde de toz süngerine sahip. Kasanın ön yüzeyinin diğer yarısında ise iki adet üst üste yerleştirilmiş yüz yirmi milimetrelik fan yer alıyor. Bu fanlar sabit diskleri soğutmak ve kasa içerisine dışarıdan serin hava çekmekle yükümlü. Sade bir ön tasarıma sahip Carbide dört yüz R'nin yan kapaklarının ise dışa doğru genişleyen bir profile sahip olduğunu görmekteyiz. Kasaya daha agresif bir görünüm sağlayan yan kapaklardan sol taraftaki istenildiğinde soğutma performansına katkıda bulunacak şekilde dizayn edilmiş. Kasanın genişlediği bu bölümde isterseniz iki adet yüz yirmi veya yüz kırk milimetrelik fan takabilmek mümkün. Tasarımsal çizgilere ek olarak yan kapakla ilgili bahsedilmesi gereken ufak bir detay da vidaları. Elle açılmaya uygun olarak tasarlanmış vidalar kapak üzerinde kalarak kaybolma problemini de ortadan kaldırıyor. Kapağı çıkartıp kasanın iç yapısını incelediğimizde Corsair kasalarda görmeye alışık olduğumuz düzenin dört yüz R'de de korunduğunu görmekteyiz. Geniş bir montaj ve kurulum alanı anakart ve diğer bileşenlere ayrılırken üç buçuk inçlik ve beş yirmi beşlik yuvaların kasanın iç hacminden olabildiğince az alanı kullandığını görüyoruz. Buna rağmen genişleme olanaklarından taviz vermeyen Corsair dört yüz R, altı adet disk yuvasına ek olarak dört adet de beş yirmi beş inçlik yuvayı kullanıcılarla buluşturuyor.
iki buçuk inçlik sürücüler mecburen vida ile kızaklara sabitlenirken üç buçuk inçlik sürücülerin ve beş yirmi beşlik herhangi bir ürün için vidasız montaj aparatlarından yararlanabilmek mümkün. Montaj alanındaki detayları incelediğimizde diğer Corsair kasalarda da gördüğümüz kablo kanallarına dört yüz R'de de yer verildiğini görüyoruz. Bu sayede birçok kabloyu arka kapağın olduğu bölüme gizlemek mümkün oluyor. Özellikle de alt taraftaki güç kaynağının kabloları bu kanalların arkasından dolaştırılarak kablo karmaşasını büyük ölçüde engellemek mümkün. Güç kaynağının alt tarafa konumlandırıldığı kasada alt tarafa bir de on iki santimlik fan takabilme opsiyonu eklenmiş. Güç kaynağı ve buraya takılabilecek potansiyel bir fan kasa içerisinde toz çekebileceğinden iki birimi birden kaplayacak şekilde uzun bir toz filtresi bu bölüme konumlandırılmış. Corsair Carbide dört yüz R'nin üst tarafında yine alışık olduğumuz Corsair çizgilerini görebilmek mümkün. Yan yana iki adet on iki veya on dört santimlik fana destek veren bu bölüm ayrıca birçok sıvı soğutma sisteminin radyatör bloğuyla da uyumlu. Böylece gerek Corsair gerekse başka firmaların kapalı devre sıvı soğutma sistemlerini kullanabilmek mümkün. Arka taraftaki egzoz fanının da yine on dört santimlik fanları desteklediğini de ekleyelim. Kendi sıvı soğutma sistemlerini oluşturmak isteyenler için de hortum açıklıkları unutulmamış. Şayet kendi kuracağınız sıvı soğutma sisteminin pompası, radyatörü, su haznesi gibi bileşenleri dışarı konumlandırmayı düşünüyorsanız hortumları kasa dışarısına çıkartmak için bu açıklıkları kullanabilirsiniz. Bu bilgilerin ardından kasanın genel detaylarını da tanımış olduk. Artık güç kaynağımız olan C X yedi yüz ellinin teknik özelliklerine de daha yakından bakabiliriz. Corsair C X yedi yüz elli güç kaynağı yüksek güç kapasitesine rağmen uygun fiyatlı bir profil çiziyor. Güç kaynağının fiyatının uygun olmasındaki en büyük etken modüler kablo yapısına sahip olmaması. Yüksek kapasiteye paralel olarak kullanıcıların bağlantı noktası sıkıntısı yaşamaması için C X yedi yüz ellide anakart güç bağlantılarına ek olarak dört adet sekiz pinli P C I Express güç girişini, sekiz adet SATA bağlantısını, altı adet Molex ve iki adet de floppy güç girişlerinin yer aldığını görüyoruz. on iki santimlik bir fanla soğuyan Corsair C X yedi yüz elli, yük ve sıcaklık durumuna göre fan hızını otomatik olarak ayarlama özelliğine de sahip. C X yedi yüz ellinin kanallar üzerinden dağıttığı akım miktarını incelediğimizde bir dönemin popüler olan çok kanallı on iki volt sisteminin artık tek hat üzerinden genişlediğini görüyoruz. Önemli bileşenlerin beslendiği on iki volt kanalından C X yedi yüz elli altmış iki amper akım sağlayabiliyor. Artı üç nokta üç volt ve artı beş volt kanalları ise yirmi beş amper kapasiteye sahip. Aktif P F C gibi koruma sistemlerinin yer aldığı güç kaynağının verimlilik noktasında da iyi bir profil çizdiğini söyleyebiliriz. seksen artı bronz sertifikası ile Corsair C X yedi yüz elli şebekeden aldığı alternatif akımı yüksek verimlilikle doğru akıma çevirebiliyor. Bu sayede ısı olarak ortaya çıkan atık enerji miktarı azalırken kullanıcıların dolaylı yoldan ödediği elektrik parası da düşmüş oluyor. Kasanın ardından güç kaynağının da teknik ve fiziksel özelliklerini de tanımış olduk. Artık test sistemimizin bileşenlerini kasanın içerisinde montajlayabiliriz. Test sistemimizde işlemci olarak Intel'in Core i yedi otuz yedi yetmiş K işlemcisini, ASRock'ın Z yetmiş yedi Extreme altı anakartını, Corsair'in Dominator Platinum belleklerini ve elimizdeki en uzun ekran kartı olan Radeon H D altmış dokuz doksanı kullandık.
Kısa bir sürenin ardından test sistemimizde yer alan bileşenleri kasamızın içerisinde montajlamış olduk. Daha önce incelemesini gerçekleştirdiğimiz Corsair kasalardaki gibi Carbide dört yüz R'de de montaj kolay ve sorunsuz bir şekilde gerçekleşti. Belki burada ufak bir olumsuz nokta olarak güç kaynağının kabloları gösterilebilir. Güç kaynağı çok fazla ve uzun kabloya sahip olduğundan kullanılmayan kabloları görüntüyü ve hava akını bozmadan derlemek biraz uğraş gerektirebilir. Bunun dışında vidasız montaj noktalarında disklerin ve optik sürücülerin rahatlıkla takıp çıkartılabildiğini söyleyebiliriz. Yine ufak bir detay olarak sessizliğe önem veren kullanıcılar için kasa içerisindeki fanları herhangi bir fan kontrolcüye veya fan kontrolü imkanı sunan bir anakarta bağlamalarını da tavsiye edebiliriz. Zira kasada gelen fanlar tam yük altında çalıştıkları zaman bir miktar ses oluşturabilmekteler. Kasanın ardından güç kaynağı hakkındaki yorumlarımızı yapacak olursak test sisteminde kullandığımız bileşenleri C X yedi yüz ellinin çok rahat ve sorunsuz bir şekilde çalıştırdığını söyleyebiliriz. Hatta şunu da ekleyelim. Sistemimiz güç kaynağına fazla yüklenmediğinden C X yedi yüz ellinin fanının neredeyse bütün testler boyunca en düşük devirlerde çalıştığını gördük. Zaten yedi yüz elli watt ile çok daha dolu bir sistemi rahatlıkla çalıştırabilirsiniz. Toparlayacak olursak Carbide dört yüz R'nin daha yüksek fiyat etiketine sahip birçok Corsair kasadaki özellikleri bünyesinde barındırdığını görmekteyiz. Buna rağmen dört yüz R çok daha kullanıcı dostu bir fiyat etiketiyle satışa sunulmuş durumda. Ayrıca beraberinde gelen C X yedi yüz elli güç kaynağı da kullanıcıların ihtiyaçlarını sorunsuzca karşılayabilecek bir güç kaynağı. yedi yüz elli watt güç kapasitesine sahip bir güç kaynağıyla tam anlamıyla dolu dolu bir sistem oluşturabilmek mümkün. Şayet yakın zamanda uygun fiyatlı ve uzun soluklu bir alternatif arıyorsanız Corsair'in dört yüz R kasasına ve C X yedi yüz elli güç kaynağına bakmanızda fayda var. Bu videomuzda Corsair'in Carbide ailesinden dört yüz R kasasını ve C X yedi yüz elli güç kaynağını inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.